Herkese merhabalar canlar. Kanalıma hoş geldiniz. Burada yeni bir ayakkabıcı açılmış. Hemen oraya geldik. Onu göstermek isterim size. Çok ses var. Şimdi bir bakalım neler varmış. Kıyafet de satıyorlarmış.
Ha, seviyorum çünkü.
Aa, ayakkabıcıydı ama burası. <laughs> Şurada çantalar var, onlara bakacağım.
Ben bunu alacağım. Bu da güzel. Ha, bu güzel. Ya bu da elbisenin rengi. Bakın bu da güzel. Bak bunun motifleri falan o çabuk gibi. Şunu tamam mı? O hani kullanışlı olsun.
Ya şu çanta çok güzelmiş. Bakın. Hem de 300 mü yazıyor üstünde?
Güzelmiş ama değil mi?
<laughs> 30 mu yazıyor?
30'dur, ben 300'ü.
Olabilir yani 300'de. Aynen Zara'nın çantaları. Bakın. Bu da 450. O da güzelmiş. Şunlar biraz uygun gibi.
Bu kaç para ki?
Neden bu kadar pahalı? Çok da sıcak ya. Şuraya bakalım. Çok pahalı değil mi ya? Arkada da müzik ne güzel çalıyor. <laughs> Evet, ayakkabılara bakalım. Çok değişik duruyor.
Çok küçük ama. Ay düşecek.
Aslında şunlar da güzelmiş. Öyle gözüme çarpan güzel bir şey göremedim arkadaşlar. Şunlar da benim aldığıma benziyor. Hatta aynısı. Evet arkadaşlar, biz evimize geldik İbrahim'le birlikte. Şimdi ocağa ben Dolma koydum. Biber dolması. İbrahim böyle abur cubur istedi. Biz arada oğlumla böyle keyif yapıyoruz. Anneli oğullu. Ben de şöyle Nescafe demledim. Daha doğrusu sütlü köpüklü. Nescafe demledim ne demek? <laughs> Çok komiyim ya. <laughs> Ya böyle Nescafe yaptım. Sütlü köpüklü. Şuraya da şöyle abur cuburlardan koyduk. Biz bunları çok seviyoruz. İbrahim de seviyor, ben de seviyorum. Çikolata hastasıyız oğlumla birlikte. Abur cubur mu? Bakın nasıl geliyor hemen. Abur cubur ya.
Bunları burada boyma.
<laughs> Kahveyi de çok seviyor benim oğlum, değil mi anneciğim?
Bunları burada boyma.
Evet, onlar abur cubur. Biz bu sütlü köpüklüye bayılıyoruz. Tabii ki de İbrahim'e soğutup veriyorum. Çünkü sıcak içemiyor. Böyle bunda birazcık duruyor. Daha sonra başka bardağa aktara aktara içiyor canım oğlum. Babamızın da gelmesine daha var. O yüzden dedik biraz keyif yapalım. Hani yemek öncesinde ben hiçbir şekilde abur cubur vermiyorum. Ama yemeğe daha var. O yüzden verebilirim. Şimdi biberimi de göstereyim. Oh, mis gibi. Şuraya kırmızı biberden de koydum. Nasıl da kaynıyor. Ben bunu bir kısa alayım arkadaşlar. Daha sonra böyle patlamasın. Çünkü patladığı zaman güzel olmuyor. Bir de bunu eşim sulu seviyor. Biraz suyu olduğu zaman böyle üstüne gezdirip de yemesine bayılıyor. Ben de öyle seviyorum. Burada da içim arttığı için bunu dolaba atacağım. Daha sonra zaten muhakkak değerlendiririm ben bunu. O yüzden fazla yapıyorum. Bir daha uğraşmayayım diye. Buzluğuma atıyorum. Pratik oluyor hem benim için. Fazla fazla yapmak her zaman karlıdır diye düşünüyorum. Şimdi biz bunun keyfimizi... <laughs> Eyvah.
Biz bunları.
Bakın kayısı almıştım geçen günler. <laughs>
Aa.
Kayısı almıştım. O da çekirdeklerini atmadı. Biz bunları kıracağız diye. Her şeyi göstermeyi çok seviyor benim oğlum.
Ama
Şimdi biz keyfimizi yapalım. Daha sonra bakalım neler yapıyoruz. Yakışıklı oğlum.
ben aldım.
Saçlar ne oldu saçlar? Saçlar ne oldu? Kim kesti oğlum saçlarını?
Babam.
Babam mı kesti? <laughs> Kuaför kesmedi mi? Babam mı?
Evet.
Sen mi kestin babası?
Ben kestim.
Çok yakışıklı olmuş benim oğlum ya.
Anne bunu aç.
Ben çok beğendim. Sen de beğendin mi?
Beğendim. Anne açsana bunu.
Babası tıraş etti oğlumu.
Aç onu.
Daha doğrusu kuaföre götürdü.
Aç onu.
<laughs> Kandırmak için de bundan mı aldın?
Kendisi aldı.
Ben açtım.
Sen mi aldın?
Almam dedim, aldı.
Aç aç.
Tamam, açacağım anneciğim. <laughs> Ben şunu açayım yoksa durmayacak bu.
Arkadaşlar şimdi ben Türk kahvesi yapacağım. İbrahim de uyudu bu arada. <laughs> Uyuttuk onu da. Gelir gelmez zaten böyle şey, çok uykum var anne, uykum geldi demeye başladı. Hemen zaten yatar yatmaz da uyudu. Şimdi ben de eşimle bana kahve yapacağım. Çoktandır Türk kahvesi içmiyorduk. Bakın çiçeğim de burada kurudu. <laughs> Ben çiçek hiç bakamıyorum. Neden bilmiyorum. Şöyle 2 bardak suyumu koyayım. Bu arada çeşmem de ses yapıyor. Tamamdır. İyi ki bu kahve makinesi var. Her zaman söylüyorum iyi ki var diye. Şöyle 2 tane de kahvemi koyayım. Ölçeği var zaten içinde. O yüzden çok rahat oluyor. Bu arada çay içtik. Burası da kalkacak. Yani buralar hala temizlenecek ama önce kahvemizi içelim dedim. Bir de biliyorsunuz ki yeni bir ayakkabıcı açıldı demiştim. Oraya gittik ama umduğumu bulamadım maalesef. <laughs> Gerçekten umduğumu bulamadım. Hiç güzel bir şey yoktu. Hatta böyle ben sadece ayakkabıcı sanmıştım. Ama gittik, her şey var. Tabii ayakkabıcıda çantacı normal. Ya çanta olması normal ama böyle kıyafet ya da iç çamaşırı satılması ne bileyim bir bana tuhaf geldi. Bence sadece ayakkabıcıysan ayakkabı olması gerekiyor diye düşünüyorum. Şunları şöyle çekeyim. Bayağı bir de yorulmuşuz böyle İbrahim'le. <laughs> İbrahim böyle bacakları ağrıyor herhalde, şey yapıyor. Uyku arasında böyle sızlanıp duruyor. Muhakkak bacakları ağrıyordur, o yüzdendir. Şimdi kahvemiz hazır olsun. Ben bu arada suları da doldurayım. Kahvemizi içelim böyle rahat rahat. Uykumuzu uyuyalım. <laughs> Bu arada ben kahve içince o hani bazı insanlar şey oluyor, uyuyamıyoruz diyorlar ama ben çok rahat uyuyorum. Her insan da aynı olmuyor demek ki. <laughs> Ben gayet rahat oluyorum. Sizde de öyle oluyor mu? Bazı insanlar mesela çay içmeden uyuyamaz. Benim babam mesela, kayınpederim de öyle. Çay içmeden hayatta uyuyamaz. Muhakkak o çayı içmesi lazım. Babam da öyle, o şekilde. Böyle saat gecenin biri bile olsa muhakkak o çayı içecek. Yoksa uyku uyuyamıyor. Ben de mesela kahve içiyorum. Çoğu insan uyuyamaz kahve içince ama ben çok rahat uyuyorum. Hatta kahveyi içtikten sonra daha rahat uykuya dalıyorum. Ben uykuyu sevdiğim için birazcık. <laughs> Uyku seven birisi olarak hemen dalıyorum zaten. Uykucuyum azıcık. Neyse arkadaşlar, biz kahvemizi içelim. Daha sonra zaten yarın pazar olduğu için biraz keyif yaparız. Televizyon falan izleriz diye düşünüyorum. Az önce de balkonda oturuyorduk. Balkonda da böyle bizim balkona tam böyle sokak lambasının ışığı vuruyor. O yüzden çok güzel aydınlatıyor. Orada oturup böyle keyif yapıyoruz. Çok da güzel oluyor. Akşamları güzel oluyor balkonumuz. Küçük ama ufak tefek ama gerçekten çok güzel bir manzarası oluyor. Denize bakmasa da apartmanlara <laughs> bakıyor. Bir de buradan çok fazla uçak geçiyor. Biraz ses yapıyor ama olsun. O da onun tuzu biberi oluyor. Artık ben videomu kapatayım. Kahvem de olmak üzere zaten. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.